Yeni bir maçtan hepinize merhabalar. Evet, başlıyoruz bakalım. Arkadan gönderiyorum yine aynısı gibi. Evet, binici attı. Şöyle kafes koyalım. Belki bir kere vurur. Bir kere vurdu. Arkasına atsam mı? Goblin'i bırakıyorum. Oo. Barbar attı.
Kardeşlerimiz, ülkelerimizi önemli görmek, yemekte talebi paylaşmanızı, çalışa gelmeklerini rica ediyor.
Şöyle yapalım. <clears throat> Biraz kötü oldu ama. Kuleye vurutturmayacağım. Goblinler biraz vuracak. Tamam, sorun değil, güzel gidiyoruz. Bu maçı çeviririz. Attım. Çok güzel. Şövalyeye baktı. Ejderha atıyorum. Barbar atacak. Tam ortasına barbar koyacak. Evet, koydu. Çok güzel atladı. Mükemmel atladı şövalye. Gir kuleye, mükemmelsin be. O kuleyi aldık. %100 aldık o kuleyi. Şövalye var ya, mükemmel atladı. Çok güzel. Şu an oyunu salmış olması lazım. Yani neden nasıl salmadıysa şu an. %100 aldık ya şu an. Aldık aldık. Mükemmel bir maç ya. Böyle bir şey yok. Tahmin güzel tahmindi. Harbiden güzeldi.